Güzel kızım ne güzel de öğrenmiş. Çay da şimdi çok iyi gelecek, toparlayacak seni. Al yavrum, ferahlarsın.
Ha olmaz. Bu sırayı bitirmeden hayatta içmem.
Tamam tamam olsun, ben gene bırakayım buraya da. Hakikaten çok iyi bir şeydir çay. Heh, ben bakarım, sen otur rahatına bak.
Hı.
Baktım.
Teyzeciğim, ne yapıyorsunuz bakalım? Ay geçen gün öyle apar topar çıkınca vedalaşamadık. Ne yapıyorsunuz diye bakayım dedim.
Aa teyze yok. Bana anneanne diyeceksin. Sen benim gelinimsin ya. Geç bakalım, geç hadi.
Tabii. Aa, Nisan, ne yapıyorsun sen? Canın mı sıkkın?
Ya yani birazcık öyle sıkkınım. Ama iyiyim yani, gayet iyiyim ben.
Ne oluyor? Anlat bana.
Ha. Şey ya, ben şimdi bunu iki ters bir düz gibi böyle gittim ya. Bu böyle çok güzel bir lastik oldu falan, böyle bayağı şahane. Güzel oldu. İpim de çok güzel. Ha, bu vallahi çok güzel olacak ama. Ya da diyorum ki bak şu mordan diyorum böyle iki ters bir düz yerine bir ters iki düz gitsem de böyle sana şu mordan bir tane kazak mı örsem ha anneanne. Vallahi mor sana çok yakışıyor. Çok güzel oldu. Ah ya da diyorum ki bak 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 bak. Bundan da sana böyle üç ters iki düz giderekten böyle bir tane atkı mı yapsam? Ay bu renk sana çok yakıştı ha. Vallahi çok güzel. Ah, ay ya da bundan ne yapsam ha? Bundan ne yapsam? Bundan da çok güzel bir şey yapabilirim ha. Ben ne yapsam bundan? Ara sıra aklı gidip geliyor.
Nisan'cığım, çıkıp biz biraz hava alalım mı?
Ha.
Ne dersin?
Ha yok vallahi yok. Ben buradaki örgülerimin hiçbir tanesini bitirmeden hayatta dışarıya adım atmam ha. Ah, zaten bir dakika. Benim fırında kekim var.
Aa, yeter artık. Toparlan kendine gel. Bak arkadaşın ne güzel söyledi. Hadi çık dışarı biraz hava al. Hadi.
Hadi Nisan. Anlatmayacak mısın? Ne oldu? Ne geçti abimle aranızda?
Yok ya Melek. Senin de canını sıkmak istemem.
Aşk olsun. Bana güvenmiyorsun demek.
Onunla alakası yok. En sevdiğin şey ne?
En sevdiğim şey kendim.
Tamam o zaman. Kendi üzerine yemin eder misin Sinan'a söylemeyeceğine?
Kendi üzerime yemin ediyorum söylemeyeceğim.
Sinan, Melek Sinan'ın bir çocuğu varmış.
Ne? Ne? Çocuğu mu? Ay.
Ya, Melek sakin ol.
Hmm. Olamaz öyle bir şey. Ah. Ay ben bayılacağım galiba.
Melek bayılma. Ben bile bayılmadım. Dik durdum. Sen de öyle yap.
Neymiş peki? Kimmiş bu kadın? Nerede yaşıyormuş biliyor musun?
Evet.
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Kadınla konuşmaya.
Ha yok Melek, ben öyle bir şey yapamam.
Yürü çabuk. Yürü diyorum sana. Bak abim benim yapmaz böyle bir şey ya. Çirkin bir iftira bu canım.
Ya Melek, gözlerimle gördüm diyorum ya. Çocuk Sinan'a baba diyordu.
Nisan, sen bana güveniyor musun?
Tabii ki de.
Yürü o zaman gidiyoruz. Aa, yürü dedim.
Ya Melek.
Yürü yürü yürü. Kalk kalk kalk.
Melek Allah aşkına ben kadınla falan konuşamam. Melek bir saniye durur musun lütfen?
Duramam, yürü diyorum.
Melek. Ama ben gideyim.
Aa, saçmalama canım, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Ne olacaksa olsun.
Ya Melek Allah aşkına ne konuşacağım ben? Nasıl konuşacağım kadınla ya?
Sen cesur kızsın, yaparsın.
Cesur falan değilim Melek. Böyle bir şeyin cesareti mi olur ha?
Artık olmak zorunda.
Peki.
Sevcan.
Abidin çekil önümden.
Çekilmezsem ne olacak acaba?
Abidin bak zaten sinirliyim. Bütün sinirimi senden çıkarırım. Çekil.
Ha, hem suçluyum hem güçlüyüm diyorsun yani. Orada o kız ne hallerde, sen burada oh!
Neden bahsediyorsun oğlum sen? Ha? Bir derdin varsa açık açık söyle.
Ben konuşmaya başlarsam gerçekten sinirim bozulur Sinan Hoca. Ama istersen başlayayım. Çok yakışıklı doktorun inanılmaz hastane maceraları diye başlayabilirim istersen.
Abidin bak bir daha sormayacağım. Hastanenin ortasında dalacağım sana. Neden bahsediyorsun sen?
Çocuğun olduğundan hoca.
Böyle bir şey konuşmak benim için o kadar zor ki. Biz uzun zamandır Sinan'la beraberiz Nisan. Ama son zamanlarda Sinan yok yere benden ve Alican'dan uzaklaştı. Sebebini anlamamıştım. Geçen gün hastaneye gelip seni gördüm. O zaman anladım aranızda bir şeyler oldu. Sinan'a sordum ama cevap vermedi. Gizledi. Belki açık açık söyleseydi hiç bu kadar kırılmazdı.
Anlıyorum.
Bana olan aşkı bitmiş. Seninle evlenmek istediğini söyledi. O kadar acı çektirdi ki bana. O kadar kırdı ki gururumu. Ben aylardır Sinan'ın kıyafetlerini koklayarak uyuyorum Nisan.
Çocuğundan da mı uzaklaştın?
Evet. Ama bunu bilmen lazım.
Neyi bilmem lazım.
Çocuk benim ilk evliliğimden. Sinan'ın değil. Zavallı bir yaşından beri Sinan'ı gördüğü için babası sanıyor. Biz de Sinan'la bir karar aldık. Varsın babası sansın dedi. Öyle istedi. Ben bir gün ayrılabileceğimizi hiç düşünmedim. Ben şimdi çocuğuma ne söyleyeceğim Nisan? Hı?
Size iyi günler.
Nisan dur. Bekle, nereye?
Neredesin Nisan? Neredesin? Aç şu telefonu hadi aç.
Of. Ağla güzelim sen ağla. Sen ağlamayacaksın da ben mi ağlayacağım yani?
Ortada masum bir çocuk var. Sinan'ın babası bilmiş. Bunların ayrı bir dünyası var.
E senin gibi vicdanlı, iyi kalpli bir insan nasıl bir çocuğu ortada bıraksın ki?
İkimize de aynı şey yapmış. Yani Sevcan'la ikimizin durumu aynı. Onun da benden haberi yokmuş.
İkinize de haksızlık yapmış.
Ben onların mutsuzluğunun üstüne nasıl yuva kuracağım?
Ah Nisan, ne erdemli kızsın sen ya.
Ben böyle mutlu olamam ki.
Abime de yuh olsun yani. Gözünün önünde hastaneye getirip saklamalar, gidip kadının evinde kalmalar filan. Olacak iş değil ya. Kadının gurur denen de bir şey var yani. Yok yok. Bu abimin yaptığı affedilecek bir şey değil. Bak görüyor musun? Annem de çok üzülecek şimdi. Gel canım sen gel. Gel ağla. Açılırsın biraz.
Nisan! Nisan! Nisan!
Ne bağırıyorsun? Dingo'nun ahırı mı burası?
Teyzeciğim Nisan burada mı? Ya onunla çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Ha, onun için kocaya kaçmış diyorlar.
Teyzeciğim bak, gerçekten benim Nisan'la konuşmam lazım. Eğer buraya gelirse benim aradığımı söyler misin Nisan'a? Ha?
Tamam beyefendi, söylerim. Buyurun.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Ben heyecanlandım. O yüzden benim dikkatim dağıldı. Yoksa ben kazanıyordum. Benim hakkımdı ya.
Ya Nisan bir sus!
Ya sussam ne olacak ki?
Sinan,
Nisan. Nisan çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Sana her şeyi anlatacağım artık.
ben seni tanıdığımı sanıyordum.
Nisan ne olur böyle söyleme. Ha?
Bana yalan söyledin.
Yalan söylemedim. Sadece nasıl anlatacağımı bilemedim.
Keşke başında anlatsaydın.
Nisan.
O zaman belki her şey daha başka olurdu.
Nisan. Nisan dur. Nisan.